Covidien ventilatörün devre takımında kafanız karışmaması için şöyle göstereceğim. İlk etapta hazneyi sol tarafa takıyoruz. Bize göre sol. Haznesiz olan kısmı da sağ. Bunun asıl amacı haznenin içine e, hortumda ya da nemlendiriciden gelen akan suyun damlacıklar halinde buraya birikmesi ve makinenin anakart tarafının bize göre sol tarafı olduğu için makineye gitmemesinden kaynaklı. Filtrelerde ise bize göre sağ tarafta makineden çocuğa giden hava çıkış kısmı var. Bakteri filtresini buraya takıyoruz. Giden havayı bakterilerden arındırması için filtre değişimini genellikle gün aşırı yapıyoruz. Çok grileşmesine ve siyahlaşmasına müsaade etmiyoruz. Sol tarafa takmamızın asıl sebebi ise yine burada olan damlacıkların ya da herhangi bir kazaya karşı su giderinin makineye gitmemesi için bakteri filtresini de buraya takıyoruz. Eğer nemlendirici hazne kullanmıyor iseniz bu kısma nemlendirici filtre ya da çocuğun e, kateter montla devre arasına nemlendirici filtreyi takıyoruz. Eğer nemlendirici kullanıyor iseniz nemlendiricinin ara hortumunu makinenin bize göre sağ tarafına ve bu kısmını da buraya takıyoruz. En çok yapılan devre değişimde hatalardan bir tanesi de X-Valve yerinde küçük bir ok işareti var, bu alt kısımlarda genelde oluyor. Bu ok işaretinin istikametine bu kısmının takılması. Burada arada X-Valve kaçağı veriyorsa cihazınız, buranın altında lacivert bir düğme var. O düğmeyi sıkı, sıkılaştırarak buranın sabit kalmasını sağlayabilirsiniz. Her devre değişiminde kalibrasyon yapılması gerekiyor. Bunun sebebi de şudur. Kalibrasyonda yeni devrede herhangi bir patlaklık ya da bir sızıntı var mı, hava akışını görmemiz için yapılması gerekiyor. Kalibrasyonu e, medikaller, e, servisler, e, bazen ailelere de gösterilebiliyor. Makinenin içinden ayarlarla ya da ek bilgisayar bağlanarak yapılıyor. Bir de makinenin arka filtresi. Bu filtrenin de çok siyahlaşmasına ve grileşmesine müsaade etmiyoruz. Makinenin içine giden toz e, kısımlarını korumak için, makineyi korumak için ekstra takılıyor. E, bunun değişme süresi de aylık ya da on beş günde bir değişimini yapıyoruz. Yine içindeki beyaz kısmın kirlenme durumuna göre değişimini sağlıyoruz.